Merhabalar sevgili dostum. Elbette ki hem haklı hem haksızsın. Çünkü aslına bakarsak konunun haksız, kendine bakarsan durumun haklı olduğunu hepimiz biliyoruz. Nedeni de şu. Rivayet odur ki günlerden bir gün padişahın biri hiç fil görmeyen bir köy halkına fili göstermeye karar verir. Bunun için de belirli bir rutin seyretmeye çalışır. Köyün içerisine getirdiği fili karanlık bir odaya koyar ve köy halkından bu fili tanımlamasını ister. Her içeriye giren köy halkı kendine göre olan tasviri canlandırır ve anlatır. Olay odur ki en sonunda büyük bir kargaşaya yol açan bu konuşma halkla beraber padişahın da bir hayli garibine gider ve padişah hepsini susturup teker teker konuşmasını ister. Ortak karara varamayan halk teker teker konuşmaya başlar. İlkine sorar, neydi fil? Sana göre neydi? Ve anlatır, fil bana göre sütun bacaklı kocaman bir şey olsa gerek. İkinciyi çağırır, sana göre fil nedir? O burnuna dokunduğu için kocaman bir piton yılanı olsa gerek bu anca. Üçüncü kişiyi çağırır yanına, bu olsa olsa kocaman bir yelpazeden oluşan parçacıklar diye. Böyle böyle devam eden hikayede aslında her biri bizim gibi kendimize öz olan konularda haklıyız. Evet, ama bütünü ele alamadığımız için bütüne bakıldığı zaman haksızızdır. Rivayet odur ki hepsini birleştirdiğimiz zaman gerçek ortaya çıkar. Gerçeği ortaya çıkarmak için büyük pencereden resmin tamamını görmemiz gerekir. Bu olaya bakıldığı zaman da kimin haklı, kimin haksız, kimin gerçekten doğruyu söylediğini bilemeyiz. Ama parçacıklarla doğruyu söylese de her biri bütüne bakıldığında hepsi de birer yalan ve yanlışa düşmüş olur. Bizim gayemiz de bu hikayelerde ve başlangıcı olan bu hikayelerde herkesin kendi doğrusunun olduğunu bildiğimiz halde tümüne olan bir doğruluğu anlatma payı. Hikayelerimiz başlıyor. Seyirde kalın. Tamamını görene aşk olsun, kendini görene aşk olsun.